on altı Ocak Türkmen Şehitleri Günü İstanbul'da anıldı. Türkmeneli İnsan Hakları Derneği tarafından düzenlenen anma töreni bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak'ın İstanbul Başkonsolosluğu önünde Baas rejimi tarafından şehit edilen Yılmaz Hacı Saitoğlu ve Necdet Bakkaloğlu'nun mezarı başında gerçekleştirildi.
Ruhlarınız şad olsun. Bırak bırak. Ruhlarınız şad olsun. Sizin yolunuzdan devam ediyoruz.
Türkmen şehitler İstanbul'da yad edildi. Türkmeneli İnsan Hakları Derneği tarafından Topkapı Anıt Mezarlığı'nda on altı Ocak Türkmen Şehitleri Günü anma töreni düzenlendi. İstanbul'da yaşayan Türkmenler ve Türk dünyasını temsilen önemli isimler Şehit Yılmaz Hacı Saitoğlu ve Şehit Necdet Esat Bakkaloğlu'nun mezarı başındaydı. Anma programı sırasında Kur'an-ı Kerim'den ayetler okundu. on altı Ocak bin dokuz yüz seksende idam edilen dört Türkmen lider ve tüm Türkmen şehitleri dualarla anıldı. Türkmeneli İnsan Hakları Derneği Başkanı Savaş Avcı bugün